Ben Cahide Bor Ömer, Cahide Butik Pastanesi'nin sahibiyim. Kültür Sanat Sokağı, Gever İş Merkezi No 4'te hizmet vermeye başladık. Bugün açılışımızdı. 7 kişi istihdam ediliyor iş yerimizde. Pasta, kurabiye, özel pastalar, tatlı çeşitleri, yani dilediğiniz ne varsa aslında Cahide Butik Pastanesi özel ve deneyimli ustalarıyla kesinlikle tercih edilebilecek nezih bir yere sahibiz şu an itibariyle. Yüksekova halkını bekliyoruz. Teşekkürler.